Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı sizce kim olmalı?
Allah, Millet İttifakı'nın belediye başkanı olursa Mansur Başkan bir ihtimal alır. Bir ihtimalde bu dürüst bünyede konuşan tek kadın var, o da Meral olabilir. Bak, diğerlerine bakıyorsan öbürleri konuşuyor da bir yerden yamuk yumuk şeyleri çıkıyor. Belediye olsun, orası olsun, bura olsun. Şu an zaten ön izlenim olarak da zaten millete sundukları şu. İki tane belediye başkanını yem olarak sürdüler. AK Parti A Haber'le karalıyorlar şu an ikisini de bak. Zaten belediye bünyesinde biri düzgün çalışıyor Ankara, İstanbul'da da üçkağıt dönüyor. Yani bu belediyelerde kentsel mahiyetinde bu yeşillik alanlar olsun, ihaleler olsun, otobüslerdeki üçkağıt olsun. Yani ne bileyim kaldırım yol çalışması olsun, İstanbul'da sıkıntı var. Bunu ben görüyorum. İnternette gösteriyorlar, şeyde gösteriyorlar belediye bünyesini. Bizim burada da zaten geçmişe dönük zaten adam bunun torpille teceresini koymuş, göstermiş yani internette yayın olarak gösterdi. Falan filan AK Parti bünyesinde, FETÖ bünyesinde, işte Melik Bey başkanın, eski başkanın bünyesinde ne olup ne bittiğini zaten orada gösteriyor. Yani kim torpille işe girmiş. Ha şu an hak getiri adına söyleyeyim, ikisinin de şu an ikisi de bak milleti kutuplaştırmaya yönelik bir şey var. Millet zaten anadan babadan üçkağıtçılığa alışmış. Torununa tombalağına kadar torpille bilmem ne, ister okusun ister okumasın. Kimse kimsenin halinden anlamıyor. Dürüstlük yok. Gitseniz her köşede bir tane kuyruğu yanmış adam var. Bak Cumhurbaşkanının yandaşlarından, işe girememezlikten, çaresizlikten. Bakın ben süreç boyunca 5 senedir ben de aynı şekilde. Kapılarına çalıyorum, olumsuz. Araştırıyorum, arşiv niteliğinde bakıyorsun. Ya hemşerim, suçladığı adamların hepsi şu an kabinede milletvekili, bakan ya. Bu adam anasını sattı mı? Bunlar burayla bağlantısı olmasa niye bakan olsunlar ya? Bunlar ortak çalışıyorlar hemşerim.
Şu anda sizin Cumhurbaşkanı adayınız Mansur Yavaş mı?
Valla olsa daha iyi olur diye düşünüyorum çünkü bakın.
Ya kazanma ihtimalini ne olarak görüyorsunuz? Kazanabilir mi?
Kazanabilir çünkü. Tek fark atarak gelen adam bu Ankara'da. Bak tek fark atarak geldi AK Parti'nin adamına. Şu an bakıyorsun A Haber'de bu adam demek ki tehlikeli görmüş ki şu an karalamaya yönelik yalandan çalışma başlattı. Bu Murat Köse midir nedir? Bakıyorsun yarım yamalak doğru söylüyor, yarısı yalan. Şimdi bakıyorsun işe aldıkları adamlar gene AK Parti'nin zoraki emriyle belediye büyükşehir'e doldurulan gene AK Parti'nin adamları. Bunu görüyorum, gözlemliyorum yani. Ben kendim zaten adama gittim, derdimi anlattım.
Orada bile bir şey çıkmıyor yani bakın. Zabıta olma adına gidiyorum, başvuruyorum, sıkıntı. Atıyorum örnek veriyorum, uzman mahiyetine 4 sene hizmet etmişsin. Bir sene de askerlik hizmetinde bulunmuşsun. Terörist avlamışsın. Sıkıntı hemşerim. Ya şimdi bakıyorsun milliyetçilik adına hiçbir şey yok. Dürüstlük bütünü ahlaki olarak zaten toplum olarak bitiyiz. En büyük sıkıntı burada. Bütün şu an dayatma sistemine 4 tane 5 tane adam koymuşlar. Hani bu muhalif liderlerin içinde de yer alıyor. Şimdi bakıyorsun her birisinin partisinin içinde okumuş, zengin, doktor, profesör niteliğinde, avukat niteliğinde para babaları adam var. Halktan bir tane dürüst adamı koyup seçtiklerini gördün mü sen bu zamana kadar toplum olarak?
Ya şu anda ismi geçenler arasında halktan kimse yok mu diyorsunuz?
Halktan hiçbiri yok. Bir şekilde birinin yandaşıyla zengin olan tüccar, iş adamı, cart curt ya da ne bileyim doktor, mühendis. Bunların hepsi de parti kadrolarında yer alıyor. Ben kendim zaten Meral Akşener'in partisindeyim. Lan hemşerim, ben adamın genel başkanının yardımcısından makarnacı diye hakaret yedim. Eğer korumalar araya girmese ben adamı boğacaktım. Lan hemşerim sen ne diyorsun, ben milliyetçi adamım lan dedim. Dağın başında bak. Bu dediğim adam da hani gözlüklü o bir tane adam var ya, neydi, Milfaz Derviş mi bir şey işte o adam yani. Yani memleketin tamam mı şu an bu bireysel kanallar bir şeyle bir şeye yarasa dahi yani memleketin her yerinde kuyruğu yanmayan, canı yanmayan adam yok. Ha şu an sen emekli vatandaşa soruyorsun. Bir de sizin gibi yerel bir kanal daha var hani internet üzerinden. 81 ili geziyor bakın. Geçen bir söyleyişi de adamın röportajı internette denk geldi. O ihtiyar adamı söylediği çok doğru. Devlet denetim yapmıyor hiçbir yerde. Marketler olsun, tarım bünyesinde olsun. Devlet diyor teşvik veriyor diyor ama neye veriyor? Şu an 100 milyarlık atıyorum. Adam şimdi ömrü hayatı boyunca çalışıyor. 60 yılını, 65 yılını emekli oluyor. Şimdi tazminat alsa o kadar alamıyor bir. Ev almaya kalksa en kötü ev TOKİ bünyesinde 700 milyar hemşerim. Dar gelirli diyor ya, bizim dar gelirli bünyesinde bizim hakkımız yendi ya kurada. Benim anama babama daha çıkmadı bak o kadar söylüyorum. %0,99 diyor. Şimdi bakıyorsun ekonomiyi de iyi gitmiyor. Ecevit'in zamanı hiç değilse adamın yazar kasa atıyorlardı kafaya. Bunun korkudan bunun gölgesine bile yaklaşamıyorsun hemşerim.
Şu an çözüm hükümetin değişmesi mi diyorsunuz?
Hükümetin değişmesi bir de bunların bakanlık kabinesinin, milletvekillerinin kim gelirse gelsin şu an hemşerim. Milletvekili, Cumhuriyetçi İttifak. Her biri şu an milletiyle birlikte adliyenin yolunu tutması lazım. Soruşturma açılsın diye bu bakanların. Her biri 5 bir yerden 10 yerden maaş alıyor. Şimdi diyeceksin ki ne sen niye? Ben devlete 5 sene hizmet etmişim.
Mobbing yemişim devlet kurumunda. Mali idareye gidiyorsun. Ya hiçbir şey çıkmıyor. Bakana yazıyorsun. 2 sefer bekçilik mülakatına giriyorum. Oraya da örnek vereceğim bakın. 340 milyonda milletten topladı. Toplasan 50 tane bekçi alacaklar her biriyle. Milletin sırtından hazinede biraz olsun işte milletin maaşını rahatlatmaya yönelik toplandığı bir sistem. Her bir şeyi de uyduruyorlar, yani kılıfına uyduruyorlar. Ben bunların partisinin içinde de gençlik kollarında da yer aldım zamanında. Bunun bakanıdır bilmem nedir. Gittim görüştüm. Yalan dolan. Bunun elçisidir bilmem nedir. Eski adam benden 30 milyarım var mı diye. Geçen bir söyleyişte ABM'de denk geldim. Yani ya şimdi gidiyorsun belediyeye, örnek veriyorum yardım mahiyetine. Araştırıyorlar 2 aydır adam dökümanını dökmüş. SSK dökümanını çalışıp çalışmadığına dair geçmişi. Evet. Şimdi araştırıyor diyor. Ya gidiyorsun geliyorsun araştırıyor diyor. En son verdiği para ne biliyor musun? 200 lira. Şimdi 200 liraya markette ne alabileceksin hemşerim? Ha bu AK Parti bünyesinde, CHP bünyesinde de öyle 4 tane 400 milyonu ne alabiliyorsun şu an markette ya? Bodrum'da esprisini artık diyorlar 20 lira olmuş lahmacun fiyatı diyor. Haberlerde, magazinde konuşuluyor. Şimdi toplum nezdinde ihtiyarlar tamam mı? Şu an dürüst mahiyetini her şeyi az buçuk şu an. Onlar bile torununun gıdısına kadar geleceğini düşünmüyorlar. Çünkü aldığı paraya bakıyor. Bakın biz muhalifleri niye tutuyoruz biliyor musun? Fakir olarak çalışmadığımız için. Bizim sesimizi dile getirdiği için. Ama zengin kesim, emekli kesim her ay para aldığı için, bak buna benim babam da dahi ama o da memnun değil şu an. Her ay işte bayramdan bayrama ikramiye de alsa onlar bile geçinemiyor. Nalet getiriyor artık. Ecevit'in zamanında her şey kriz vardı. Diyor ki adam bankada para yok diyor, daha yeni gördüm. Neyi bankada para yoktu la? Millet bankayı patlatıp gidiyorlardı. Eskiden dolandırıyordu. Şimdi milleti tamam mı zoraki belediyelerde bile denetim bünyesinde kendi adamlarını koyuyor. Belediye bile eskiden belediye başkanları kaçırıyordu. Kaçıramıyor şimdilik. Devletimin yönetimindeki adamlar kaçırıyor şimdilik. Bunu ben araştırıyorum devletin bünyesinde. Diyorlar ki ne ona budur budur şudur. Ya hemşerim, adamın damadını almışlar, damadını. Kızı beddua ediyordu ya. Teröristlerle bilmem ne diye tweet'i duruyor ya. Ondan sonra Merkez Bankası adam diyor ki üstü kapalı. Allah'a havale ediyorum yani diyor. Allah'a havale ediyorum. Çok güzel çalışıyoruz diyor. Yani böyle düşün yani. Şimdi adam diyor bakan mali hesaplamaya geçmişe dönük gitse 19 yıla gitmiyor. Herkesin bir yüreğinde ateş yanıyor şu an. Canı yanmış, kuyruğu yanmış hükümet bünyesinde. Şimdi tek adam dayatma sistemi olarak. Bırak da gençler otursun. Kendi vekili bile diyor gençten torpille oraya gelmiş bir bayan. Gençlerle fotoğraf çektirmeyle ya da söyleyişiyle olmuyor bu iş. Kendi adamı eleştiriyor, onları bile kovamıyor affedersin.
Makarnacı diye bir tane adam vardı. Makarnacı diyorlardı. Adam şimdi banka kutu Egemen Bağış. Adam şimdi bürokrat olarak takılıyor. Viskiler, şampanyalar uçaklarda geziyor. E şimdi ülke ne kadar şu an krizel sistem olarak, tamam mı? Denetim mahiyetine hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. E şimdi dilekçe veriyorsun. Senin sadece vatandaş olarak iki hakkın var. Bir dilekçe, bir oy. Zengin zaten mal mülk sahibi oluyorsun. Otoriten oluyor. Zaten okuyabiliyorsun. E fakirsen asalak gibi, karınca gibi yaşıyorsun hemşerim ya.